Arkadaşlar, bir önceki dersimizde e, bu kodlarımızı yazdık. Şimdi e, switch case yapısını görelim. Ancak switch case yapısının içinde tekrardan kodlar, değerler vermemek için bunu silmedim. E, bu nedenle hemen ardından diğer dersi işliyorum. Switch case yapısında bunu dönüştürelim ve bizim seçeneğimiz olsun. Ne yapmak istiyoruz tarzında arkadaşlar. Switch case yapısıyla bunu görelim. Şimdi öncelikle bir sayımız var. kırk dokuz nokta elli dört. Bunu e, kullanıcıdan da alabiliriz. Hatta direktman bunu kullanıcıdan alalım. Cout lütfen sayı değerini giriniz. Bunu kullanıcıdan alalım sayı olarak. Ardından e, seçimlere başlayalım. Bunun için de arkadaşlar switch case yapısı gerekiyor. Burada seçim diyorum. Ee, arkadaşlar biz bu seçimlere göre seçimlere göre hangi e, seçenek geldiyse o seçeneğe göre arkadaşlar iş yapacağız. Burada da switch case yapısını e, kullanacağım. Bu e, biraz daha rahat olacak. Hemen tabi öncesinde bakın seçim hata verdi. Int seçim dedim. Seçimi bir integer değer verdim. Birinci durum. Case eğer bir ise iki nokta üst üste. bir ise arkadaşlar şöyle de yapabiliriz kendi içinde. Yukarı yuvarlamasını isteriz. Bu case'in de bunu biraz açayım. Switch'in de daha okunaklı olsun. İkinci durum arkadaşlar. Case iki ise aşağı yuvarlama yapsın. <clears throat> Case üç ise mutlak değer alsın. Case dört ise sayının karekökünü alsın. Case beş ise şu işlemi yapsın. Kalan değer. Son olarak case altı ise kuvvet alma işlemini yapsın. Şimdi arkadaşlar e, işlemimizi yaptık ancak case'te bir durum vardır. Case e, bu şartlar altında tüm koşulları tek tek yapar. Siz seçim olarak bir de deseniz, iki de deseniz, üç de derseniz bütün koşulları yapar. Bizim burada break komutunu da kullanmamız lazım. Break komutu ne anlama geliyor burada? Artık e, işlemi kır ve çıkış yap anlamına geliyor. Yani bizim hemen her koddan sonra break komutunu girmemiz lazım. Yani bizim seçimimiz bir ise bunu yap ve bitir. Artık switch'ten çık. Yani bakın switch'in şu aşağıda gördüğünüz gibi bu. Dolayısıyla siz break dediğinizde, break'e geldiğinde buradan çıkıp doğrudan şuraya geliyor. Buraya da e, cout switch komutundan çıkış yapıldı diyeyim. Şimdi arkadaşlar tabi break komutunu sadece buraya yazdık. Break komutunu diğer switchlerin de içine yapmamız lazım. Aksi takdirde bakın bir tanesini dahi es geçseniz e, es geçtiğinizi de seçim yaptığınızı da beraberinde gösterir. Şu an şöyle tek sayfa haline getireyim. Hatta tek sayfa zorlanıyor. Break'leri buraya çekeyim.
Tamam. Switch case yapısını arkadaşlar tek bir ekranda görüyorsunuz. Çalıştıralım. Hata verecek mi bakalım, bir şey unuttuk mu? Hata verdi. Hmm. Int dedik, seçim dedik. Tabi int için herhangi bir dışarıdan değer almadık. E, bu işlemi de yapalım. Burada eksiğimiz kaldı arkadaşlar. Yine cout diyelim. Lütfen seçim yapın diyelim. Tabi e, şu kısmı biraz eksik yazdık. Bu kısımda şöyle diyebilirdik. E, işte yukarı yuvarla için bir, aşağı yuvarla için iki şeklinde. Lütfen seçim yazınız, yapınız diyelim. Burada da bir ile altı arasında yapalım. Yapınız e, bir ile altı arasında. Evet. Hemen ardından cin ile cin ile e, seçimi alalım ve seçimimiz switch değerine girsin. Lütfen bir sayı değerini giriniz. Sayı değerimiz e, elli olsun. Lütfen seçim yapınız bir ile altı arasında. Bakın bir diyorum. Sadece yukarı yuvarlama yaptı ve switch'ten çıktı. Ardından sayımız altmış beş olsun. Kalan değer iki nokta sekiz seksen sekiz dedi bakın. beşteki kalan değeri aldı. Hiçbirine bakmadı ve çıktı. Arkadaşlar bir tane e, mesela şu break'ı unuttuğumuzu varsayalım. altıda. Oradaki nasıl bir e, çıktı vereceğinizi görmenizi istiyorum. altmış iki. beş dedim. Hatta biraz iki dedim. Bakın altıyı unuttuk. iki der demez aşağı yuvarla altmış e, switch'ten çıkış yaptı. ikide çünkü break var. Biz aslında şuradakini yanlış sildik. Özür dilerim. Ortadan bir yerden silmemiz lazım. Kontrol C. Yani seçtiğimizi silmemiz lazım. Mesela dördü. dördü seçelim ve silelim.
Sildiğimiz dörttü. Bakın dört dedim. Karekök değerini aldı. dörtteki karekök değeriydi. Karekök değerini aldı. Break olmadığı için switch'ten çıkamadı. Ve hemen geldi bir alttakine. beşi de yazdı. Bu defa ne dedi? Kalan değer iki nokta seksen sekiz. Burada break olduğu için switch'ten çıkış yaptı ve bu değeri yazdırdı. Yani arkadaşlar break'in e, ne anlama geldiğini, görevini e, daha iyi görmüş oldunuz. E, burada söyleyecek başka bir şey yok gibi. Ha, dediğim gibi burada detayı verebilirsiniz. İşte yukarı yuvarlama için bir, aşağı yuvarlama için iki şeklinde. Şöyle bir şey var. Mesela bir ile altı arasında dedim ben yedi değerini vereceğim. yedi değerini vereceğim bu defa. altmış sayım yedi. Bakın sadece switch'ten çıkış yaptı. Başka hiçbir şey yapmadı. Çünkü böyle bir değer yok. Buna da e, default olarak arkadaşlar farklı bir uyarı verdirebilirsiniz. Ya da e, switch'in içerine, içerisine girmeyi bir ile altı arasındaki koşula bağlayabilirsiniz. Yani if dedim. Seçim e, büyük eşittir bir ve seçim küçük eşittir altı ise dedim. If pozisyonu, if açtım arkadaşlar koşulumu ve geldim bunun tamamını, hatta switch'i de almam lazım. Şurayı da almam lazım. Tamamını if'in içine koydum. Değilse else yapısını açtım. Değilse burada bir uyarı vermesi lazım. Lütfen bir ile altı arasında değer giriniz. Lütfen bir ile altı arasında değer giriniz. Evet. Şimdi bakalım arkadaşlar. bir altı arasında girdiğimde yapıyordu zaten. Ee, eksi altı girdim. Lütfen seçim yapınız. bir ile altı arasında. Pardon, şu an seçim, seçim değil. Şu an değerimizi girdik. Bunu yenileyelim. Ee, önce sayımızı istiyor bizden. Lütfen sayı değeri giriniz. elli. Seçim yapınız. Eksi altı. Bak ne diyor? Lütfen bir ile altı arasında değer giriniz. Bunu döngüyle arkadaşlar tekrardan yukarı getirttirip işlemimizi yaptırabiliriz. Lütfen doğru bir değer giriniz deriz. Ee, doğru değer girene kadar veya while ile e, bu işlemi devam ettirebiliriz. Arkadaşlar videoyu çok uzatmıyorum. Burada kapatıyorum. Ee, umarım faydalı olmuştur.